Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Erdemli Tömük Mahallesi'nde bulunan Lavinia 2 sitesindeki 1+1 bağımsız mutfaklı satılık dairemin çekimine geldim. Hemen havuz ve peyzaj alanındayım. Size havuzumuzun büyüklüğünü ve genişliğini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi genel iskanımız alınmış, güvenlikli, havuzlu, aquaparklı, oturmuş bir sitede basketbol sahası, kamelya, mangal barbekü alanları, geniş otopark imkanı, full jeneratör özellikleriyle 1+1 bağımsız mutfaklı dairemin çekimine geldim. 15 katlı binanın 7. katında bulunuyor. Dairem koridorlu bir 1+1. Alioğlu Lavinia 2 sitesi iskanı alınmış, oturmuş bir site. Aidatımız aylık şu anda 2000 TL. Havuzumuz bu şekilde. Havuz dışında, sosyal imkanlar dışında kışın hamam ve sauna özelliklerini de kullanabileceğiniz hemen dış cephemizde bu şekilde. Mersin Erdemli Tömük'te 1+1 satılık daire almayı planlıyorsanız bu daireme bakmadan karar vermeyin. Hepinize iyi günler diliyorum. Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Erdemli Tömük Mahallesi'nde bulunan Lavinia 2 sitesindeki 1+1 bağımsız mutfaklı satılık dairemin çekimine geldim. Hemen havuz ve peyzaj alanındayım. Size havuzumuzun büyüklüğünü ve genişliğini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi genel iskanımız alınmış, güvenlikli, havuzlu, aquaparklı, oturmuş bir sitede basketbol sahası, kamelya, mangal barbekü alanları, geniş otopark imkanı, full jeneratör özellikleriyle 1+1 bağımsız mutfaklı dairemin çekimine geldim. 15 katlı binanın 7. katında bulunuyor. Dairem koridorlu bir 1+1. Alioğlu Lavinia 2 sitesi iskanı alınmış, oturmuş bir site. Aidatımız aylık şu anda 2000 TL. Havuzumuz bu şekilde. Havuz dışında, sosyal imkanlar dışında kışın hamam ve sauna özelliklerini de kullanabileceğiniz hemen dış cephemizde bu şekilde. Mersin Erdemli Tömük'te 1+1 satılık daire almayı planlıyorsanız bu daireme bakmadan karar vermeyin. Hepinize iyi günler diliyorum.